Zaman rölesi bağlantısı nasıl yapılır? Sistemde pako şalter var. altmış dakikalık bir zaman rölesi var. Devre şemamız aşırı akım rölesine doksan beş doksan altıya giriyoruz. Fazı şu beyaz kablomuz. <clears throat> Pako şaltere giriyoruz. Çıkışını, pako şalterin çıkışını zaman rölesinin kamın ortak ucuna ve kontaktörün açık kontağını kamının orta, e, zaman rölesinin açık kontağında veya kapalı kontağını kontaktörün A bir faz bobin bacağına giriyoruz. Buna kapatalım. Burayı unutmuşum. Kapalı kontağın çıkışını kontaktörün A bir faz bobin bacağına giriyoruz. Yine common'dan bir ek alıp zaman rölesinin A bir faz bobin bacağına enerjiliyoruz. A ikilere de buradan nötr veriyoruz. Buradan bakın bir <clears throat> faz alıyoruz. <clears throat> Aşağı, e, kaçak akım rölesinin fazından bir faz alıyoruz. Beyaz kablomuz kontaktörün doksan beş doksan altı kapalı kontağına giriş yapıyoruz. Çıkış doksan altı N C. Buradan pako şaltere giriyoruz. Pako şalterin herhangi bir yerini kullanabilirsiniz. Çünkü tek kutuplu bir pako şalter. Enversör değil yani. Çıkışını rölenin buradan iki numaralı kamın ortak ucuna giriyoruz. Rölelerimiz enversördür. Yani kumanda devreleri enversördür. Girişler ortak, çıkışlar bağımsızdır. Kamundan A bir bobin bacağını enerjiliyoruz. <clears throat> Zaman rölesinin bir numaralı kapalı kontaktan bir çıkış alıyoruz. Beyaz kablo. Bu beyaz kablo buradan geliyor ve kontaktörün A birine giriyor. A bir bobin bacağına giriyor bu kablo. A ikiye nötr veriyoruz. Kontaktörün A ikisine nötr veriyoruz. Güç devresini anlatmıyorum. Çok basit çünkü kendiniz de yapabilirsiniz. Çıkışa bir tane lamba bağladım. Minimum seviyeye ayarladım. Enerjiyi verdiğimde bobini enerjilendikten sonra ayarlanan süre kadar çalışacak ve enerjiyi kesecek. Bakın. Yani minimuma ayarladım. altmış dakikalık bir röle. yirmi otuz saniye oluyor galiba minimumu. Ee, <clears throat> durduktan sonra tekrar sizin aç kapa yapmanız gerekiyor. Tekrar bobini enerjilendikten sonra ayarlanan süre kadar çalışacak. Bakın şimdi hani on beş yirmi saniye sonra duracak. Tekrar ayarlanan süre kadar çalışacak. Ayarlanan süre bittikten sonra duracak. <clears throat> Tekrar çalışması için pako şalterle bir aç kapa yapmanız gerekiyor. Zaman rölesi bağlantısı.